Merhaba herkese. Ben Tülay Güneş, sınıf öğretmeniyim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çocuklar bugün 3. sınıflara özel doğal sayıları yuvarlama göreceğiz. Neyi? En yakın onluğa yuvarlayacağız. O zaman hadi başlayalım, nasıl yuvarlanıyor görelim. Evet çocuklar, burada bir tane tavşanımız var. Bu tavşan ne istiyor biliyor musunuz? Havuca gitmek istiyor. Şöyle bir durdu baktı. Acaba bu tavşana mı gitsem? Bu tavşana, pardon, bu havuca mı gitsem? Bu havuca mı gitsem? Tabii ki nereye gidecek? Çocuklar nerede tavşanımız? Bakın 133'te. Sizce bu tavşan hangi havuca gitmek ister? Tabii ki kendisine en yakın olan havuca gitmek ister. Bir havucumuz 130'da, diğer havucumuz 140'ta. Kendisi neredeydi? 133'teydi. Peki hangisine gider? Tabii ki en yakın olan onluk ne çocuklar? 130. 130'a gitmek ister. Yani kendisine en yakın olan sayıya, en yakın olan onluğa gitmek ister çocuklar. Şimdi burada neyimiz var? Bir tane köpek. Köpeğin canı sıkılmış, topla oynamak istiyor. Bakıyor, etrafında iki tane top gördü. Çocuklar kendisi 478'de, 480'deki topa mı gider yoksa 470'deki topa mı gider? Nereye gider? Tabii ki kendisine yakın olan 480'deki topa gitmek ister. Yani en yakın onluğa gitmek ister. Ya öğretmenim bu en yakın onluk, onluk, onluk dediğiniz ne? Çocuklar bakın bizim onluklarımız neydi? Bir onluk 10, iki onluk 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 olmaz, 100 yüzlük yapar. Yani çocuklar onluk dediğimiz işte bu. Bunlar nedir? Onluklarımız. Eğer biz bir sayıyı en yakın onluğa yuvarlıyorsak bunlara çevirmemiz, bunlara dönüştürmemiz gerekiyor. Tamam mı? Mesela 133'ü yuvarladık en yakın onluğa. Kaç oldu? 130, bakın 30. Tamam. Burada 478'i en yakın onluğa yuvarlarsak kaç oldu? 480, bakın 80. Şimdi burayı nasıl çevirdiğimizi anlatacağız. Şimdi yuvarlama nedir? Bakın günlük hayatta bazı sayısal değerleri o sayı yerine sayının yakın olduğunu olan onluğu söyleriz. Yani sayılara uygulanan bu işleme de biz yuvarlama diyoruz. Çocuklar mesela bazen tam böyle veri söylemeyiz de en yakınını söyleriz. İşte de, şunu mesela değil de işte 472 sayfa kitap okudum değil de işte 470 sayfalık bir kitap okudum deriz değil mi? Ne yaptım? Bunu bir en yakın onluğa dönüştürdüm. Bakalım yuvarlama işlemleri nasıl yapılıyor çocuklar? Şimdi ona geliyoruz.
Sayıları, bakın çok önemli burası. Sayıları onluk yuvarlama yaparken çocuklar birler basamağına bakarız. Neye bakıyormuşuz? Birler basamağına bakıyoruz. Birler basamağı. Örneğin çocuklar diyelim ki 123 sayısı. Çocuklar bir nereye bakacaktık? Birler basamağına bakacaktık. Birler basamağı 5'ten küçük ise yani 1, 2, 3, 4 ise onluk aynen kalır. Birler basamağına 0 olur. Yani şöyle görün çocuklar. 23 hangi 23 sayısı hangi onluklar arasında? 20 ile 30 olan onluklar arasında değil mi? Az önce onlukları ben size göstermiştim. Peki 23 20'ye mi daha yakın, 30'a mı daha yakın? Tabii ki 20'ye daha yakın. Bakın aynı mantık. Eğer siz öğretmenim ya ben bu onlukları unuturum, bu kavram daha iyi derseniz ister bunu kullanırsınız, isterseniz bu yöntemi kullanırsınız. 5'ten küçük olduğu için onluk aynı kaldı dedik ve birler basamağı da 0 oldu. Bu sayı yuvarlanınca kaç oluyormuş çocuklar? 120. Peki 5'e eşit veya 5'ten küçük ise ne olur? Onluk 1 artar ve birler basamağına 0 yazarız. Şöyle çocuklar diyelim ki 125 5'e eşit. 125 5 nedir çocuklar? Eşit. Yani biz 5 rakamını baktığımız zaman biz tam ortada olduğu için bir sonraki onluğa yuvarlıyoruz. Kaçtı? 20 ile 30 arasındaydı. Tam ortasında olduğu için bir sonraki onluk olan ne? 30'a yuvarlıyoruz. Yani öğretmenim yine diyorsanız ben bu şekilde kafam karışıyor. Yani mantık bu. Kafam karışıyor. O zaman 5 ise bir sonraki onluğa yuvarlanır. Yani onluklara artı 1 deriz. 130 birlik yerine de ne yazıyoruz? 0. 125'i en yakın onluğa yuvarladığımız zaman 130 yapar. Peki 128 olsun. Baktık. Birler basamağı kaç bu sefer? 5'ten büyük. 5'ten büyükse ne olur? Yine aynı mantık. Bu sayımız çocuklar kaç? 20 ile 30 arasında değil miydi? Onluklar arasında değil mi? 20-30 bakın şurayı görmezsek. 20-30 arasında yani 120-130 arasında diyelim. O zaman ne diyoruz? 130'a daha yakın. 130'a yuvarlanır. Ya da büyük olduğu için 5'ten büyükse 1 artar onluk ve birler basamağına 0. Bu da 130'a yuvarlanmış oldu. Bir daha söylüyorum çocuklar. 5'ten küçük ise onluk aynen kalıyor. Birler basamağı 0 yazıyoruz. Ama 5 ve 5'ten büyük ise onluklara 1 ekliyoruz. Yani bir sonraki onluğa yuvarlıyoruz ve yine birler basamağına 0 yazıyoruz. Evet, şimdi örneklerimizi tek tek inceleyelim. 62 sayılarını aşağıdaki sayıları en yakın onluğa yuvarlayın. 62. Çocuklar 62 hangi onluklar arasında? 60 ile 70 arasında değil mi? Peki 62 60'a mı daha yakın, 70'e mi daha yakın? Tabii ki 60'a daha yakın. O yüzden 60. Yine diyorum, eğer yöntemi karıştırıyorsanız birler basamağına bakalım. Değil mi? Birler basamağındaki rakam 5'ten küçük mü? Evet. O zaman onluk aynen kalır ve birler basamağı yerine 0 yazılır. İkinci örneğimize baktık. 78. 78 hangi onluklar arasında? Kendisi zaten kaç? 70 değil mi? 70. Bir sonraki onluk ne olur? 80. 78 80'e mi daha yakın? 70'e mi daha yakın? Tabii ki 80'e daha yakın çocuklar. Sayı doğrusu üzerinde de görebilirsiniz aynı şekilde. Ya da ikinci yöntemimiz neydi? Birler basamağına bakıyoruz. Birler basamağı kaç çocuklar? 5'ten 8, 5'ten büyük. 5'ten büyük olduğu için onlar basamağına 1 veriyoruz ve birler basamağına 0 yazıyoruz. Üçüncü sayımıza geldik. Birler basamağı kaç? 4. 5'ten küçük. Küçük olduğu için onluk aynen kalır. Zaten buradaki sayıların hepsini tekrardan yazıyoruz. 1 buraya aynı kalır dedik ve birler basamağına 0 yazdık. 125 5'e eşit. 5'e eşit olursa ne olurdu? Onluk 1 artardı. Bu baştaki sayı yine aynı. Buraya karışmıyoruz. Buradaki sayıyı aynen yazıyoruz. 2 1 daha 3 oldu ve birler basamağı yerine 0'ı yazdık. 257. Birler basamağına bakıyoruz çocuklar. 5'ten büyük. 5'ten büyük olduğu için onluklara 1 ekliyoruz. Değil mi? 6 oldu ve birler basamağı yerine 0'ı koyduk. Bakıyoruz. 2 5'ten küçük. 5'ten küçük olunca ne yapıyorduk? Aynen kalıyordu çocuklar. 490. Birler basamağına da 0'ı yazıyoruz. 598. Bu iki örneğe çok dikkat edelim çocuklar. 98. Birler basamağına baktık. Birler basamağı kaç? 8. Yani 5'ten büyük. 5'ten büyük olduğu için artı 1 verdik. Burası 10 oldu. Ne olacak? Tabii ki çocuklar bu 10'un birini, yani 10 olduğu için artık bir yüzlük oldu. O yüzden bu bir yüzlüğü buraya veriyoruz. 6 bu iki yere de kalanlar 0. Tamam mı? Burası da aynı örnek. 9 5'ten büyük. O zaman 1 veriyoruz onla. Burası 10 oldu. 10 yazamayacağımıza göre ne yapıyoruz çocuklar? Burası 10 onluk bir yüzlük yaptığı için bu bir yüzlüğü buraya veriyoruz. 7 buralara 2 onluk ve birliklere de 0'ı yazıyoruz.
Şimdi başlayalım etkinliklerimize çocuklar. Demiş ki aşağıdaki doğal sayıları en yakın onluklarıyla eşleştirelim. Hemen başlıyoruz. 326. Çocuklar 326 birler basamağına bakıyorduk değil mi? Birler basamağı 5'ten büyükse burası 1 artar değil mi? 330 yerinde 0 koyuyoruz. Ne oldu? 330 burada. Hemen eşleştiriyorum. 425 5'e eşit olduğu için birler basamağı ne yapıyoruz çocuklar? Artı 1 veriyoruz onluğa. 430 oldu. 430 çocuklar. 892 küçük olduğu için 5'ten birler basamağı artı 1 vermiyoruz çocuklar. Neydi? Aynen kalıyor. Yani 890. Bakın burada. 799. 5'ten büyük mü birler basamağı? Evet. O zaman artı 1 veriyoruz. Kaç oldu burası? 10 oldu. 10'un onluk olduğu için bir yüzlük eder. Bu bir yüzlüğü buraya verdik. 8 oldu. Burada da 0 yazdık. Kaç? 800. 412. 412 5'ten küçük olduğu için onluklar aynen kalır. Birliği de 0 yazır. 410 çocuklar. İşte bu kadar basit. Geldik ikinci sorumuza. 260'a yuvarlanan sayıların bulunduğu kutucuğu işaretleyin. Yani hangi sayıları hangilerini yuvarlarsak 260 olur. Tek tek bakalım isterseniz. 267 en yakın onluğa yuvarlarırsak kaç olur çocuklar? Birler basamağı 7'den büyük olduğu için 270 olur. Birler basamağı 5'ten küçük olduğu için ne olur? 2 aynen kalır 260. Birler basamağı 1 olduğu için aynen kalır onluk 260. Birler basamağı 8'den 5'ten büyük olduğu için 1 artar 260. Birler basamağı 2 olduğu için aynen kalır 250. Birler basamağı 5'ten 5'e eşit olduğu için onluk 1 artar 270. Birler basamağı 5'ten 5'e eşit olduğu için onluk 1 artar 260 çocuklar. Evet, biz ne işaretliyorduk? Tabii ki 260'a yuvarlanan sayılar. 263, 261, 258, 250 ve 255 sayılarımızı belirledik.
Devam ediyoruz. Son sorularımız çocuklar. Evet, bunlar gayet güzel sorular. Bunlar tam problem tarzındaki sorular çocuklar. Hiç korkmayın. Gayet problemlerde neydi? Sayıların işlemsel halinin sözel hale dönüştürülmüş şekliydi. Bakalım ne diyor? En yakın onluğa yuvarlandığında 290 olan sayıları yazınız. Çocuklar biz hangi sayıları 200 yuvarladığımızda 290 olur? Bakalım. Önce 290'ın altındakilere bakalım. 289, 288, 287, 286, 285. 284 yuvarlanır mı? Hayır çocuklar. 284 5'ten küçük olduğu için 280'e yuvarlanır. O yüzden bu değil. Neymiş? 89, 289, 288, 287, 286 ve 285. Bu kadar mı? Tabii ki hayır. Bir de 290'ın üstündekilere bakacağız. 291, 292, 293, 294, 295 olur mu çocuklar? Hayır. Çünkü 295 bir sonraki 5'e eşit olduğu için bir sonraki onluğa yuvarlanır. O yüzden almıyoruz. O zaman sayılarımız bunlar çocuklar. Şimdi geldik diğer sorumuza. En yakın onluğa yuvarlandığında 620 olan en küçük sayı kaçtır? En küçük dediğine göre o zaman bunun altındaki sayılara bakalım. Üstündeki sayılara bakmamızın hiçbir anlamı yok. Altındaki sayılara bakalım çocuklar. 619, 618, 617, 616, 615. 614'ü alıyor muyuz? Hayır. Çünkü 614 610'a yuvarlanır çocuklar. Bu sayıları biz yuvarladığımızda kaç oluyor? 620 oluyor. O zaman en küçük hangisi? İşte burası. 615 çocuklar. Üçüncü soru. En yakın onluğa yuvarlandığında 540 olan en büyük sayı kaçtır? En büyüğünü sorduğu için o zaman 540'ın üstündeki sayılara bakalım. 541, 500, farklı renk kullanayım. 541, 542, 543, 544. 545 alabilir miyim? Hayır, 545 aldığım için 5 eşit olduğu için bir sonraki yuvarlak 550 olur. O zaman almıyoruz. O zaman en büyüğü 544 çocuklar. Son sorumuz ve bitiriyoruz. En yakın onluğa yuvarlandığında 380 olan en büyük sayı ile en küçük sayının farkını soruyor. Birazcık daha detaylandırmış sorumuzu. Hiçbir korkmayın sakın sorudan çocuklar. Hepsini tek tek bulup işlemimizi yapacağız. Şimdi 280'in altındaki ve üstündekilere bakmamız lazım değil mi? Çünkü neden? En büyük ve en küçük sayıyı sormuş. En büyük hangisi olur?
384. 385'i alamıyoruz çünkü bir sonraki onlu. En altındaki ne çocuklar? 375. Bu iki sayı. Ne demiş bizden? Farkını istemiş. Farkını nasıl buluyoruz? Tabii ki çıkarma işlemini kullanarak büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarıyoruz çocuklar. 4'ten 5 çıktı 1. Pardon 14'ten 5, 4'ten 5 çıkmaz. 14'ten 5 çıktı 9. 7'den 0 0. Aradaki fark kaçmış çocuklar? 9'muş. Tamam çocuklar. İşte bu kadar en yakın onluğa yuvarlama. Bir sonraki videomuzda bunlarla ilgili test soruları çözeceğiz. O şekilde de videoyu izlemeyi unutmayın. Anlamadığınız, takıldığınız yerlere de yorum kısmına yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın.